Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine güzel bir modelden bahsedeceğim. Bu fıstıklı güzel bir ajurlu bir model. Ee, ne denir adına bilmiyorum ama fıstıklı güzel bir model, üçgen bir model. Ee, şimdi ben hemen bunu anlatmaya başlayacağım inşallah Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir kenar ilmeğe iki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz, bir artıyorum. Bir tane de şuradan artacağım. Bir düz, bir tane daha artıyorum. Bir, ikisini bir edip kesiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane düz ilmek. Bir de burada var yedi tane. iki, dört, altı, bir de o yedi tane. Tekrar bir tane artma yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane daha artma yapıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ilme örüyorum. Bu kestiğimle birlikte yedi ilme. Tekrar başına atıyorum. Bir düz ilme örüyorum. Arttım. İkisini bir tane düz ilme, iki tane de ters ilme örüyorum. Buradaki iki terslerimiz şu baştaki e, kenarlar düz dursun diye modelle alakası yok arkadaşlar. Arkadan ise tersi ters, düzü düz olarak öreceğim. Arkayı şu şekilde göstereyim. Arka tamamen haroşa olarak örülüyor. Şöyle. Evet. Bir, iki. Diğer ilmelerimiz tamamen ters olarak örüyoruz. Evet, şimdi tekrar ön yüzdeyim.
Bir tane başına doluyorum. Buradaki artmış olduğum ilmeği diğer düz, düz ilmemle birlikte kesiyorum. Diğer sol taraftaki ilmeği ise düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane ilmem kaldı. Bu beş ilmeği bu şekilde gidecek. Tekrar başına atıyorum. Artmış olduğum ilmeği diğer düz ilmemle birlikte kesiyorum. Yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başına atıyorum. Bu artmış olduğum ilmenin yönünü çevirerek yanındaki düz ilmeğiyle birlikte kesiyorum. Ve yanındaki terslerimi örüp arkadan ilmelerimi örüp tekrar geleceğim. Arka tamamen ters olarak örülüyor. Tekrar ön yüzdeyim. Bu kenardaki iki tane ters ilmem var. Tekrar başına atıyorum. Bu yandaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Diğer tarafta, sol taraftaki artmış olduğum ilmemi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç tane düzüm oldu. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kestim. bir, iki, üç, dört tane düzüm kaldı. Tekrar başına atıyorum. Bu artmış olduğum ilmeği yanındaki düz ilmeğiyle birlikte kesiyorum. Burada düz bu kestiğim ilmeğiyle birlikte bir, iki, üç tane ilmem oldu. Tekrar başına atıyorum. İki ilmenin yönünü çevirip sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmem kaldı. Tekrar başına atıyorum. Bu artmış olduğum ilmeği diğer taraftaki düz ilmeğiyle birlikte örüyorum. bir, iki, üç kenar ilmeklerimi örüp arkaya örüp geldim. Şimdi tekrar yine ön yüzdeyim. Kenar ilmeklerim tekrar başına atıyorum.
Yanındaki ilmeğiyle ikisini bir edip artmış olduğum ilmeği kesiyorum. Buradaki arttırdığım ilmeleri soldaki ilmeğiyle birlikte örüp tekrar kesiyorum. bir, iki, üç. Başına atıyorum. Buradaki ilmelerimizi ikisini bir edip kesiyorum. bir, iki, üç tane düzüm kaldı. Tekrar başına atıyorum. Yanındaki ilmeğiyle birlikte kesiyorum. bir, iki, üç. Başına atıyorum. Kestim. bir, iki, üç. Bunun ilmelerini azaltıp çoğaltmak sizin elinizde. İsterseniz ben sekiz ilmeğiyle başladım bu üçgenlerimi. Siz daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Evet, şimdi arkadan örüp tekrar geleceğim. Tekrar başına atıyorum. Artmış olduğum o ilmeği yanındaki ilmeğiyle birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmem oldu burada. iki, dört. Bu şu taraftaki kestiğim ilmeğiyle birlikte iki, dört, beş tane başına atıyorum. Ve sola doğru yine bir kesim yaptım. bir, iki tane ilmem kaldı. Başına atıyorum. Buradaki ilmemi ikisini bir edip kesiyorum. bir, iki, üç, dört. Başına attım. İki ilmeği bir ettim, sola doğru kestim. Tekrar bir, iki tane ilmem var. Tekrar başına attım ve kesiyorum. Yandaki şu ters ilmelerimi örüp arkadan örüp geleceğim. Evet, yine ön yüzdeyim. Bir, iki tane tersim var. Burada bir ilmeğiyle başlamıştım. Başına atıyorum. Arttırdığım bu ilmeği yandakiyle kesiyorum. Burada bir ajur oluşuyor. Burada düz olarak sürekli bu şekilde gidecek. Buradan eksilttiğim bu taraftan artıyor. iki, dört, altı tane ilmem oldu. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Ve bir tane ilmem kaldı. Tekrar başına atıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Artmış olduğum ilmeği yan taraftaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Arkadan örüp tekrar geleceğim. Tekrar ön yüzdeyim. Başına atıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. Evet, yarım üçgenim tamamlanmış oldu. Şimdi tekrar başına atıyorum. İkisini bir örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeğimi bir ettim. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Arkadan tekrar örüp geleceğim. Şimdi burada bakın tam üçgen, ortadan üçgen oldu her ikisi de. Burada fıstığımızı ise arkada yapacağız. Arkaya göstereyim. bir, iki düz, bir, artmış olduğum ilmeği örüyorum ve şu kesmiş olduğum ilmeğin altından, şuradan değil arkadaşlar, şu şekil değil, şu iki ilmeği bir aldığımız yerden bir ilmek çekiyorum. Bir, başına doluyorum, iki, başına doluyorum, üç, tekrar başına doluyorum, dört, tekrar başına doluyorum, beş. beş tane burada. Bunu siz altı yedi de yapabilirsiniz. Tekrar geri şişime takıyorum. İpimi öne alıyorum ve hepsini birlikte örüyorum. Artmış olduğum ilmem de dahil örüyorum.
Tekrar ipim arkada, şu kesmiş olduğum alttan gelerek şu şekilde çekiyorum. bir, iki, üç, başına atıyorum, dört ve beş. Bu beş çekmiş olduğum ilmeği tekrar sol şişime takıyorum. İpimi öne alıp hepsini birlikte örüyorum. Evet, fıstıklarımızı bu şekilde yapıyorum. Evet, şöyle iki tane model anlatıyorum size. Ve ilk fıstıklarım bu şekilde oluştu. Bu Alize Gold ince bir ip. Bu ise kalın bir ip arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Bir iki tane ters başına atıyorum. İkisini bir edip örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Burada iki, dört, altı tane ilmemiz var. Buradaki şu iki ilmeği, sık yaptığımız ilme değil, yanındaki iki ilmeği sağa doğru bir kesim yapacağız. Başına atıyorum ve tekrar fıstığın üstündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Başına atıyorum. Artmış olduğum diğer ilmeği yandaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmem var. Bu sondaki artmış olduğum ilmeği ile diğer ilmeği ikisini bir sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum.
Fıstığın üstündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Başına atıyorum. Diğer artmış olduğum ilmeği sol taraftaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp arkadan tekrar örüp geleceğim. Tekrar ön yüzdeyim. Kenardaki ters ilmelerim artıyorum. Diğer iki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört ve buradaki ilmeği sağa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki tane burada ilmem oldu. Tekrar başına atıyorum ve sol taraftaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört. Buradaki ilmemizi ikisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. bir, iki tane ilmemiz oldu. Tekrar başına atıyorum. Soldaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Kenar ilmelerim arkadan örüp geleceğim. Yine ön yüzdeyim. Terslerimi ördüm, başına atıyorum. Artmış olduğum diğer ilmeği sol taraftaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. dört ve beşinci ilmeği ikisini bir ederek sağa doğru kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç tane burada ilmem oluştu. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum, örüyorum birlikte. bir, iki, üç, dört ve beşinci ilmeği yine aynı şekilde sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. bir, iki, üç. Başına atıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şu şekilde gösteriyorum. Arkası bu şekil.
Evet, ters ilmelerin başına atıyorum. İki ilmeği yine birlikte örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. üç ve dördüncü ilmeği ikisini bir ederek sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. Diğer ilmelerimi düz olarak örüyorum. Burada hep sola doğru kesim yaptım. Sağ taraftan artış oldu. Şimdi ise tam tersini yapıyorum. Şimdi sağa doğru eksiltiyorum. Sol taraftaki artıyor. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip örüyorum. Bir, iki tane ilmem ve sağa doğru kesiyorum üç ve dördüncü ilmeleri. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmem oluştu burada. Başına atıyorum. İki ilmeği birlikte örüp dönüyorum. Yine ön yüzdeyim. Başına atıyorum. İki ilmeğimi bir edip örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Burada hemen iki ilmeği sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar bir düz başına atıyorum ve artıp düzlerimi örüyorum. Tekrar başına atıp buradaki ilmelerimi ikisini bir edip örüyorum. Tekrar kenardaki ilmeleri örüyorum, başına atıyorum ve buradan bir kesim yapıyorum. Tekrar bir kesimde sağa doğru yapıyorum. Başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, dört, altı. Artmış olduğum ilmeğiyle yedi tane ilmem oldu. Tekrar buradaki ilmeği sol taraftaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Tekrar bir sol bir sağ, iki tane kesme yaptım. Tekrar başına attım.
İlmelerimi örüyorum. Başına atıyorum. Artmış olduğum bu ilmeği buradaki düz ilmeğiyle ikisini bir edip örüyorum. Bakın buradaki ilme sürekli buradaki ilmeğiyle birlikte örülüyor. Buradan attığım buradaki ilmeğiyle birlikte örülüyor. Şu kenarda artmış olduğum ilme bununla birlikte örülüyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Evet, tekrar bir artma yapıyorum. Buradaki yapacağımız işlemimiz şu. Burada bir, iki, üç tane ilmemiz kaldı. Hemen buradaki şu baştaki ilmeği şu şekilde edip tekrar takıyorum ve ikisini bir edip sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar başına atıyorum. Şöyle de yapabiliriz. İkisini bir edip tekrar şişimize takıp şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Bu sizin tercihinize kalmış. Nasıl keserseniz, yani biz üçünü bir keseceğiz. Bu ilmelerin üçünü bir de kesebilirsiniz. Başına attık. Sağa doğru şu şekilde üçünü bir kestik. Başına attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Artmış olduğum ilmeğiyle birlikte sekiz tane ilmem oldu. Burada şimdi ben arka sırada tekrar bu taraf bittiği için buranın fıstığını yapacağım. Evet. Yarım olan üçgenimi örüyorum.
Bu bitmiş olan bir ilmeği bu topladığım yerden arkadan girerek bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane çektim ve sol şişime aktarıyorum. İpimi öne alıyorum. Çekmiş olduğum bu ilmeleri hepsini birlikte örüyorum. Evet, bu yarım olan üçgenimi örüyorum. Bakın şuradan değil, bir alttan, tam buradan çekiyorum. iki, üç, dört ve beş. Tekrar tığdaki ilmeleri sol şişime geçirip hepsini bir örüyorum. Sağ tarafta tam bir üçgen oluştu. Şimdi sol taraftaki üçgeni tamamlayacağız. Sağ solun fıstığını yapmıştık. Sağın da fıstığını yaptık. Bakın şu şekilde. Kenardaki bu ters ilmelerimi örüyorum. Başına atıyorum ve ikisini bir edip örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Bu sefer yine sol tarafa kesmeye başlayacağım. Evet, sol tarafa kesmemi yaptım. İlmelerimi örmeye, düz ilmelerimi örüp iki, dört, altı, yedi tane ilmem oldu. Başına atıyorum. Aynı şekilde tekrar başına atıyorum. İki ilmeği bir edip sola doğru bir kesim yapıyorum. yedi tane düzüm var burada. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeği bir edip örüyorum. Arkadan örüp geleceğim. Şimdi burada şuradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Evet arkadaşlar, ben üçgenimi tamamladım. Şu şekilde şimdi birer tane fıstık da şu sol tarafa yapılacak. Arkadan yapılacak arkadaşlar. Modelimiz bu kadar basit ve kolay bir model. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.